Evet, merhaba, hoş geldiniz kanalımıza.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Size burada artık bahçe hayatını tanıtacağız. Çiftlik hayatı. Az da olsa biraz tavuklarımız var, köpeklerimiz var. Her şey yolunda giderse güzel olacak inşallah. Biraz hayvanlarımızı çoğaltmayı düşünüyoruz. Zibrit ırklarımızı aldık. Zibrit ırklarımız İngiliz bir ırk. Yaklaşık horozu 620 gram civarı. Tavukları da 550 gram civarı. Çok ufak bir ırk, özel bir ırk. Türkiye'de nadir bulunan bir ırk. Onlardan üretmeye başlayacağız. Kaliforniya bıldırcınımız var. Bunlarla birlikte yavaş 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 hindimiz gelecek, tavus kuşumuz gelecek. Alabayımız var. Anadolu çoban köpeğimiz. Güzel bir kangalımız var. Yaşantımızı da paylaşacağız burada. Şeftalilerimiz var, eriklerimiz var, zeytinlerimiz var. Diğer tarafta limon servilerimiz var. Onlarla ilgileneceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Yumurtayı koydum. Bu silver zibritimiz. Bunların özelliği hem ufak oluşu hem iskelet yapısı ve de tüylerinin kabartması diyelim. Farklı bir ırk. Bu horozumuz. Bunlar nadir bulunan bir ırk. Farklı, güzel. Bunlardan işte üretmeye başlayacağız nasipse. Böyle bileziklerimiz. Yurt dışı menşeli bunlar. Bunun gaga yapısı önemli olan özelliklerinden. Tüylerinin güzelliği. Şöyle yumurtamızda yavaş yavaş yumurtalarımızı da almaya başladık. Bunları nasipse tekrar civciv olarak hayatımıza sokacağız.
Ramazan. Of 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 of.
Bu da altın zibritimiz. Farklı özelliklerde yine aynı şekilde iskelet yapısı ve tüylerinin harikalığı. Şöyle gaga yapısı bunların önemli işaretleri. Dediğimiz gibi bunların özelliği ufak oluşu ve yurt dışı menşe. Bunlar çok bulunmayan bir ırk. Nasipse bunlardan üretip şu anlık bunlar görseldir. Ondan sonra isteyen arkadaşlarımıza bunları temin edecekler bizden.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Mike.
Hemen hemen bir güvercin kadar.
Bu güzel bir altın zibritimiz. Burada da 11 tane yarkamız var. Bunlar da 2 aylık. 4 horoz, 7 tavuk. Evet, 4 horoz, 7 tavuk. Bunlardan nasipse üretimimizi yavaş yavaş başlayacağız. Bu da Kaliforniya bıldırcınımız. Bu da çok farklı ve özel bir renk. Şu an tabii daha biraz ufak diyebiliriz. Bunun tepelisi oluşu, renklerinin oturuşu, böyle turkuaz, füme renginde bir bıldırcınımız. Bunlar da nadir, nadir bulunan ırklardan bir tanesi. Burada da evimizin etrafındaki böcekleri temizlesin diye biraz ispenç tavuğumuz ve bir tane horozumuz var. Burada da tabii yeni yetişecek olan sizlere farklı göstereceğimiz fizanlarımız var ve astroloplarımız var. Blue Astrolop, Black Astrolop, fizanlarımız gene sarı astrolop. Güzel civcivlerimizle gene tekrar aranızda olacağız. Bugünkü öyle bir tanıtım videosu yaptık. Her şey güzel gidiyor şu an. Şöyle bahçemiz hemen hemen 1400 metrekare kadar bahçemiz var. Şu an yine çevre düzenlemesi devam ediyor. Şöyle çiçeklerimiz tabii biraz soldu. Havalar sıcaklarından yeni diktik. Zamanı değilmiş. Olmadı. Ağustos'un sonuna doğru onları da yenileyeceğiz. Ufak bir çapamız var burada. Her işimizin gördüğü. Çok iyi. Flash marka. Güzel bir 7,5 beygirlik bir el çapamız var. Burada şöyle kapalı bir havuzumuz var. Bizim en çok vakit geçirdiğimiz alan diyebiliriz. Bunu biz kış için de yaptık aynı zamanda. Kışın da rahatça girebilelim diye. Biraz sektörel çalışma saatlerimiz uzun olduğundan bizim için güzel bir kaçamak oldu bu. Gece geç saatlere kadar çalışıyoruz. Yakın oluşu bizim için çok büyük avantaj. Şöyle günün çoğunu burada geçiriyoruz. Üstü açılabilen bir sistem yaptık. Güneş ışını da aynı şekilde havuza vuruyor.
Gidiyor şu anda.
Şezlonglarımız. Evet, güvercinlerimizi tanıtalım istedik. Bunlar da bozalı diye geçen. Bunların da iri oluşu değerli ve güzel. Bu şu an bizim zibrit tavuğumuz kadar diyebilirim. Şöyle güzel bir ırkımız. Farklı. Şöyle hafiften paçaları mevcut. Bu tabi bir eş. Eşi karşısındaki. Bu da gene bozalı. Bunlar kırıla kırıla farklı renkler çıkıyor. Onun eşi de burada. Şöyle. Bunlar ikisi bir eş. Şöyle güzel kuşlarımız.
Bizim evcil bir poodle'ımız ama alacak olanlara tavsiyemiz almasınlar. Dünyanın en seri köpekler olabilirler ve en kuduruk köpekler olabilirler. Yaşantınızı değiştirebilir. Açılış videosu yaptık size. Herhangi işte buradaki hayvanlarımız, çiçeklerimiz, günlük yaşantımızdaki vlogları çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Her şey yolunda giderse süper olur. Siz de mutlu olursanız çok seviniriz.